Cevap versenize, ne yapıyorsunuz burada?
Tatil.
Niye haber vermediniz yavrum? Evi hazırlatırdım en azından.
Yok ya, gerek yok babacığım. Zaten biz kimse gelmez diye gelmiştik buraya.
Ah yavrum, mahvettik değil mi romantik anlarınızı?
Yok efendim, biz zaten... Ben giyiniyorum.
Şuna bak şuna. Kerkenes gelmiş konmuş evimize. Orhan Efendi, ben daha ölmedim. Ölmedim ben. Ben ölmeden sen benim mirasıma konamazsın.
Yok efendim ben...
Hadi cevap verme bile. Hadi yallah alın pılınızı pırtınızı gidin hadi.
Sus artık Mukaddes. Sus. Burası senin olduğu kadar onların da evi. Hadi yürü gidiyoruz. Yürü hadi.
Vallahi Fatih'ciğim bravo yani. Annem performansından hiçbir şey kaybetmemiş, bravo.
Mukaddes Şekercizade bu. Tabii kaybetmeyecek.
Hadi yürü gidiyoruz.
Çocuklar, bu anları tamamen unutuyorsunuz ve keyfini çıkarıyorsunuz. Bay bay de Cengo.
Ah. Ne sevimsiz değil mi teyze?
Yürü hadi yürü, yürü.
Selin. Selin. Hadi eşyaları toparlayalım gidelim kızım ya. Bu ne ya böyle hadi.
Ya saçmalama, nereye gidiyorsun ya? Allah
Ne demek nereye gidiyorsun? Ananın söylediklerini duymadın mı ya?
Ya biz ne zaman annemin sözünü dinledik?
Ya.
Orhan, ya bak bu fırsatı kaçırmayalım.
Ya Selin ne fırsatından bahsediyorsun ya? Resmen basıldık.
Ya baksana şöminemiz de hazır. Ortam çok güzel.
Şahane.
Gel biz kaldığımız yerden devam edelim.
Arkadaşım ben buna maruz kalmak zorunda mıyım sürekli? Dalarım ben.
Aşkım senden rica ediyorum.
Ya Orhan.
Çıkalım bu evden, tamam mı? Söylemeyin, vazgeçtim. Hadi çıkalım, sen yolu göster. Hadi aşkım.
Ya Orhan.
Bizim de. Sen de benimsin artık, tamam mı?
Zeynep evi yakalım mı?
Saçmalama Fatih, cani miyiz biz?
Ya benim hayalimdi bu. Ne oluyor onlara?
Tamam aşkım ya, yabancıya gitmedi diye düşün. Hadi hadi.
Ben sizin...
Ne yapıyorsun? Fatih, ne yapıyorsun ya? Görecekler şimdi, yürü. Fatih biz yine mi kaybolduk?
Kaybolmadık hayatım. Burada bir yerde bir patika var, biliyorum yolu.
İyi sen öyle diyorsan öyledir.
Dur dikkatli ol.
Ay, acaba şimdi Selin'le Orhan o güzelim evde ne yapıyorlardır bir başlarına?
Ne yapacaklar? Bizim yapamadığımızı yapıyorlardır.
Aa, biz neyi yapamadık ki Fatih?
Aşk hayatım. Selim'e kardeş yapacaktık ya.
Fatih'ciğim hiç boşuna gerilme. Ben seninle her şartta, her koşulda, her an Selim'e kardeş yapabilirim.
Vallahi mi?
Evet.
Gürgen mi o?
Bilmem, ben buradan kal. Fatih saçmalama. Şu anda ormanın ortasındayız. Börtüsü böceği var. Ayrıca hava çok soğuk.
Ne oldu? Hani her şartta, her koşulda, her yerde yapardın?
Sıcak bir yer bul. O zaman yaparım.
Söz mü?
Laf sözü. Ne yapıyorsun?
Gel. Alo, taksi durağı mı? Ya bir yer tarif edeceğim de bir taksi yollayabilir misiniz?
Yok öyle bir şey.
Çüş! Anne ne yapıyorsun ya? Canım acıdı, deli misin?
Sus kız, sus! Bağırma.
Ya!
Beter ol. Bunlar daha senin iyi günlerin.
Ya ne yaptım ya gene?
Bir de ne yaptım diye soruyor. Kız sen ne utanmaz. Kız sen ne arlanmaz. Kız sen ne yüzsüz bir şey çıktı benim başıma ya.
Mamişko Allah aşkına ne yaptım?
Sus kız. Bir de Allah'ın adını anma ha. Kız sen bana bak bakalım. Sen bana bir bak bakalım. Ben salağa mı benzeyeyim kız? Ha? Şu suratıma bak bakayım. Şu gözlerime bir bak bakayım benim. Ha? Salak mı zannediyorsun sen beni? Ben senin o yediğin bokları göremeyecek kadar salak mıyım kızım?
Ali'ciğim gerçekten de neden bahsettiğini bilmiyorum ve şu an senden feci korkuyorum ha.
Kork kızım. Kork. Sen önce Allah'tan, sonra da benden kork. Ama sen var ya, sen en çok da Zeynep'ten kork kızım. Sen en çok da Zeynep'ten kork. Zeynep'ten.
Zeynep'ten mi ne alaka ya?
Sus kız! Bir de salağa yatıyor. Kız var ya senin ağzını gözünü dağıtırım ha. Hoy gözlerim kor olaydı da görmeyeydim. Ama gördüm. Ben senin o Fatih'le nasıl böyle fingir, fingir, fingir dediğini bu gözlerimle gördüm.
Anne.
Sus kız! Bana değil, bana deme.
Anne Allah aşkına bak öyle de.
Otur şuraya. Bir daha bana cevap verme. Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun. Bak kız sana var ya. Yazıklar olsun dediğime bile yazıklar olsun ha. Ben o Fatih'ten beklerdim. O sokaklarda fingir fingir gezen Fatih'ten beklerdim de bunu senden beklemezdim. Kız bak ben kaç yaşına geldim. 2 tane kız çocuğu büyüttüm. Ne arıma, ne namusuma, ne şerefime Allah'ın kulu dil uzatamadı. Sen benim yüzümü önüme eğdin. Sen bana bunu mu yapacaktın kız? Sen beni millete rezil mi edecektin kız? Ha?
Ama anneciğim şimdi.
Sus kız! Sus! Bir de bana ne değil? Baba kız, ağzı açmayacaksın. Bu odadan dışarıya çıktığını görmeyeceğim. Hele var ya, bu odadan dışarıya o burnunun ucunu çıkardığını gören sen o burnunu böyle tekrardan yerine gömerim. Anladın mı? Bundan sonra sana her şey yasak.
Ya anne ne yapıyorsun?
Kremi yapayım. Ne bok yersen ye, hiçbirisi de umurumda değil. Anladın mı? Kız var ya, sağ emzirdiğim abu memelerim haram zehir zıkkım olsun inşallah. Sen doyasın diye 10 sene emzirdim kız ben seni. 10 sene. Günde 8 kilo süt verirdim ben sana inek gibi. Şu memelerimin haline bak. Dizlerime indi. Yakında boynuma dolayıp arkadan kurdele edeceğim. Bu muydu kız karşılığı? Ha? Karşılığı bu muydu Şaziment? Ay ay. Puh! Puh!
Lan Fatih! Lan Zeynep! Bitirdiniz beni ya! <laughs> Açmıyor ya. Bittim ben ya. Ben oldum.
Aa biz ses duydum. Taksi mi geldi acaba?
Yok uçak o uçak.
Çok mu? Aşkım ben çok üşüdüm. Şu taksi durağını bir arasan sorsan. Ha?
Senin üşün diyen dudağını yerim ben. Dur arayayım bekle.
Ara.
Alo. Ha bu patikaya taksi söylemiştik geldi mi?
Beyefendi az önce de söyledim. Şu anda durakta aracımız yok. İlk gelen aracı yollayacağım.
Arkadaşım ayak yapma bana ben de taksiciydim. Yani durakta yoksa anons ettir getir işte.
Anons ettim zaten. Hepsi dolu. İlk boşalanı yollayacağım.
E madem doluydu bize niye söylemedin? Başka yerden çağırırdık.
İyi öyle yapın o zaman. İyi günler.
Ya yürü git. Ha...
Ne oldu?
Yokmuş ki taksi.
E tamam aşkım sen de öbür taksi durağının numarasını ara.
Bilmiyorum ki başka taksi durağı.
Bravo Fatih. Yani başka taksi durağı numarası bilmiyorsun ve adama artistlik yapıyorsun. Bravo sana. Kaldık burada böyle.
Ambulans arayayım mı? Yata yata gideriz.
Ne ambulans saçmalama. Senin beynin uyuştu soğuktan ha. Bunların hepsi o Selin Orhan yüzünden.
Allah cezasını versin Orhan'ın.
Aşkım.
Efendim aşkım.
Benim duyduğumu sen de duyuyor musun?
Vallahi aşkım ben hiçbir şey duymuyorum.
Emin misin?
Hı hı. Hiçbir şey duymuyorum.
Ya sessizliği de mi duymuyorsun?
Ne?
Huzuru, sakinliği, mutluluğu. Duymuyor musun?
Ha, duyuyorum aşkım, duymaz olur muyum? Onlar hep benim kulaklarımda çınlıyor zaten.
Ya farkında mısın? İlk defa baş başa kaldık.
Farkındayım tabii. Hatta bu benim çok hoşuma gidiyor.
Keşke fırsatımız olsa da daha fazla yalnız kalabilsek.
Selin.
Hı.
Sen beraber eve çıkmak için yol mu yapıyorsun acaba?
Yo, hiç öyle düşünmedim.
Hı.
Ama iyi fikirmiş. <laughs> Yani beni yanlış anlamadı. Ben şimdiki evimizi de çok seviyorum. Herkesi çok seviyorum. Ama çok kalabalık, curcunadan falan pek baş başa kalamıyoruz.
Hı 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 hı. Tabii tabii. Ben anladım ben seni.
Ama sen beni hep yanlış anlıyorsun.
Yok canım, anladım ben seni ya. Şaka. Şaka yaptım ya. Şaka yaptım aşkım ya. Allah Allah. Deli misin? Ben de istiyorum tabii ki seninle aynı eve çıkmak.
Hı.
Hı.
Selim, mesela ben sana hiç sofra hazırlayamadım.
Hazırlamadım.
Hı. Hiç beraber mutfağa giremedik.
Giremedik.
Böyle film izlerken böyle omzumda uyuyakalmadım.
Kalmadım.
Hı. Bunun gibi şeyler.
Hı. Tamam o zaman. Hadi başlayalım o zaman böyle şeyler yapmaya.
Mesela?
Mesela bir gelsene sen. Şunu bir ver. Şunu şuraya bir koyalım.
Ne yapacağız?
Sen gelsene. Gel sana bir gel. Gel. Gel gel gel. Gel.
Ya ama
Ay Fatih ben çok yoruldum, çok üşüdüm. Şu taksi durağını arasam belki gelmiştir bir taksi.
Olmaz hayatım, arayamam.
Ay iyi o zaman biraz dinlenelim. Ayaklarıma kan oturdu.
Hayır, hayır acı yok. Allah Allah. Benimki Orhan'ınkinden büyük olacak arkadaş.
Benimki derken?
İşte ufaklık, benim ufaklık küçük Fatih.
Ya ne diyorsun sen, ne küçük Fatih'i?
Junior Fatih hayatım, çocuğumuz yani. Benim çocuğum Orhan'ın çocuğuna abi demeyecek. Hep bana abi dediler, ona da abi diyecekler.
Peki Fatih'ciğim bizim çocuğumuz kız olursa ne olacak? Ona da mı abi diyecekler?
Gerekirse evet, sorarız abi derler. Önce ben yapacağım.
Fatih sen bu önce ben olayını çok abartıyorsun.
Pes anne ya. Pes. Kaçıncı yakalayışım seni bu? Ha? Ben kapıdan sen bacadan.
Ayfer nereye da? Oy, cevap da vermeyi görüyor musun Fadik?
Yok yok Yadigar ablam. Selam bunları. O şimdi üste çıkacak ama yemezler.
Fadik. Çekil önümden.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Fadik. Bak kızım. Sinirimi senden çıkarmayayım. Çekil önümden.
Ne sinir ya? Ne sinir? Asıl sinirli olan benim. Kandırıp kandırıp gidiyorsun, darbeliyle buluşuyorsun. Anne artık bunu aklına sok. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Fadik! Bak kızım! Sana son kez diyeyim. Çekil önümden!
Çekilmiyorum!
Ayfer, deba nedir ha bu sinirin kız senin?
Yok Yadigar ablam numara yapıyor bize ya. Siniriyle böyle bizi sindirecek, atlatacak, bize gidecek, buluşacak. Ama yok öyle bir dünya. Evde kalıyorsun anne.
Hadi!
Uy! Ay! Ay! Uy! Oh! Ayfer ne ettin de? Fadik! Fadik iyi misin kızım?
Ya Nigar abla. Nasıl attı beni?
Attı da attı. Kalk.
Of! Of!
Kalk.
Ne oldu Şaziment?
Anam gitti mi?
Gitti. Az önce çok büyük bir gürültüyle çekti gitti.
Oh be! Zeynep nerede?
Zeynep kuaföre gitti.
Ha tabii tabii.
Ne yapacaksın sen Zeynep'e?
Ah, şimdi size şöyle izah edeyim Meryem Hanım teyzeciğim. Benim bile içinden çıkmakta zorlanacağım kadar komplike bir durum var da... sizin dünyalar tatlışı kızınız Zeynep'e soracaktım. Oldu. <laughs> Ben sizi tutmayayım lütfen, daha fazla alıkoymayayım. Buyurun, buyurun reisim. Selametle. Hanımefendi. <laughs> Oldu bir mukavele, bekleriz yine bekleriz. <laughs> Oldu. Açsana Fatih ya, açsana oğlum. Ya niye bunlar benim hiç telefonumu açmıyor? Neredeler bunlar ya? Uf, Allah'ım ya. E peki benim annem nerede ya? Ha? Ha! Allah yoksa...
Aa, niye o kadar erken döndünüz Mukadder?
Ah sormayın, çok zamansız gitmişiz. Başka misafirler varmış.
Aa, kimlermiş onlar?
Rezil, çulsuz, fırsatçı.
Şimdi öğreneceksin.
Göstereceğim ben onlara gününü. İkisine de gününü göstereceğim. Ay anneciğim, anneciğim ay bir bilseniz bizim başımıza neler geldi.
Aa, hayırdır inşallah. Seni bu kadar sarstığına göre benim için iyi haberler geliyor galiba. Anlat bakalım Mukaddes, dinliyorum. Hı?
Anneciğim, siz burada benimle uğraşırken var ya, el alemin çapsızları, paçozları gidip bizim av köşküne çöreklenmişler.
Aa, kimmiş onlar?
Kim olacak Zeynep paçozunun kuzeni?
Damadımız yani.
Aman olmaz olsun onun gibi damat ya. Benim öyle damadım falan yok. Servet avcısı ayol. Çapsız, pislik.
Mukaddes, sen kabul etsen de etmesen de Orhan bizim damadımız.
Mukaddes, yani Orhan teknik olarak av köşküne istediği zaman girip çıkabilir.
Mukadder, yani teknik olarak Orhan istediği zaman hiçbir yerimize girip çıkamaz.
Yani sultanım, kısacası biz zamansız gidip çocukların rahatını kaçırdık.
Ay yerim ben onların rahatını. Ay anneciğim vallahi siz benim üzerimden elinizi bir çekseniz var ya, ben onlara rahat nasıl bozulurmuş göstereceğim de yani.
Zeynep'le Fatih'in yuvalarını bozduğun gibi yani.
Mukaddes, biraz dur, biraz ara ver. Rahat bırak bu çocukları. Bırak da bizler de torun sevelim, değil mi sultanım?
Ah ne kadar iyi olur. Selin'in de çocuğunu şöyle kucağıma almayı o kadar çok isterim ki. Ah.
Ay anneciğim yani Fatih'in çocuğunu kucağınıza aldınız ya, sıra seninkine gel. <laughs> Ay son Osmanlı neyin kafası bu anlamadım ki. <laughs> Anneciğim neyse ya. Hayal alemindesiniz vallahi. Fatih'im nasıl uyandıysa bu hayal aleminden siz de uyanacaksınız bir gün elbet. Ayol ben o çulsuzların genlerini kendi asil genlerime karıştırır mıyım hiç? <laughs> Asla.
Sultanım. Mukaddes ve Fehmi'yi tanıştırdığım gün için sizden çok özür diliyorum.
Ah her şerde bir hayır vardır derler Mukadderciğim. Hiç değilse çocuklar ve sen varsın.
Gülsüm Hanım, Ayfer Hanım geldi efendim.
Aa, buyurun.
Merhaba.
Hoş geldiniz Ayfer Hanım. Nasılsınız? Bu ne güzel sürpriz böyle.
Hoş buldum. Sağ olun.
Hoş geldin. Aa.
Bu ne kız?
Buyurun böyle oturun, buyurun.
Bu güzel sürprizinizi neye borçluyuz?
Ben Fatih'i görmeye geldim. Yani özledim de öyle bir görem dedim.
Gösterelim.
Kız bu köpeğin dili ağzına büyük mü geliyor kız?
Yok, cinsi öyle.
Ha, ağzı küçük zar.
Zar.
Ne olacak bu çocukların hali Ayfer Hanım? Zeynep size hiç mi bir şey söylemiyor?
Yok vallahi. Hiçbir şey demiyor. Yani öyle ki Fatih'in adını bile ağzımıza almamıza izin vermiyor.
İşte bu durum beni çok şüphelendiriyor. Yani insan bir sinirlenir, öfkelenir. Size de garip gelmiyor mu?
Vallahi ben öyle garip şeyler gördüm ki bu bana hiç garip gelmiyor.
Ne demek istediniz?
Vallahi ben dertten ne dediğimi bileyim mi Gülsüm Hanım?
Herkese merhabalar. Ayfer abla?
He Ayfer abla. Adımı unutmadığına sevindim Fatih.
Niye ismini unutayım canım?
Ben de onu diyeyim işte. Fatih diyeyim, Ayfer ablasını diyeyim unutmaz diyeyim. Onu diyeyim düşünür diyeyim, ona göre diyeyim hareket eder diyeyim. Öyle der mi Fatih?
Ne oldu Ayfer Hanımcığım?
Ha, ben de bir şey anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım. Öyle şakalaştık biz Fatih'le aramızda.
Ben anlamadım. Kafam açılmadı herhalde. Neyse ben mutfağa gideyim de bir şeyler atıştırayım geleyim.
Nereye Ayfer Hanımcığım?
Vallahi ben de bir tuvalete gideyim, bir şeyler atıştıram da gelem.
Aa, tuhaf değil mi?
Bana da öyle geldi.
Şu anda şöminenin başında biz olacaktık. Ben böyle işini de senin de... Anam ne yapıyorsun Ayfer abla?
Asıl sen ne yapıyorsun Fatih ha? Asıl sen ne yapıyorsun ulan?
Ya ne yapıyormuşum?
Bak bak lan, sen de Şaziment gibi salağa yatma, gebertirim seni ha. Her şeyi bileyim ben Fatih. Hepsini gözlerimle gördüm.
Şaziment mi?
He, Şaziment. La yoksa Melisa mı deseydim ya?
Allah benim cezamı versin.
Yok, onu ben diyeceğim Fatih. Allah sizin cezanızı versin Fatih. Allah belanızı versin sizin. Ulan siz ne kadar şerefsiz, ulan siz ne kadar utanmaz, arlanmaz, namussuz adamlarmışsınız ya.
Ayfer abla ayıp oluyor ama.
Bağıma ayıp oluyor lan, ha? Bağıma ayıp oluyor. Ulan sen o Zeynep'ten de mi hiç utanmadın ha? Utanmak yok mu lan sende hiç? Dünyada başka karı mı kalmadı lan?
Biz birbirimizi seviyoruz.
Ulan tükürem sizin sevginize ya. Vallahi tükürem.
Sevmek suç mu?
Ya Rabbim sen benim aklıma mukayyet ol. Kurban olduğum ya. Bir de sevmek suç mu diye ya. Oğlum siz benimle eğleniyorsunuz mi la? Ha? Şaziment diyeyim, Şaziment. Ben bile neticede evlattır diye zorla seveyim. Sen nesini seveyim la Şaziment'in?
Gönül işte bu. Akada konuyor. Sen aramızdan çekil Ayfer abla.
Ben aradan çekilmeyeyim. Ben var ya dozer gibi ikiyiz de ezip geçerim ha. Bana bak oğlum. Bu sevdadan vazgeçeceksin. Anladın mı? Yoksa seni var ya gebertirim ha. Anladın mı lan? Yoksa var ya ikiyizi de öldürürüm. Hayatımın en güzel çağında gider mahpus damlarında yatarım. Anladın mı lan?
Tamam.
Hele şu sıfata bak hele. Hele. Ulan sen ne kadar geniş bir adam çıktın ya. Sen ne kadar namussuz bir adam çıktın ya. Allah senin cezanı versin inşallah Fatih.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.